Sevgili izleyenler, yolumuzun üzerinde evet şöyle bir baktık neler yapılıyor, neler var diye karşımıza böylesi güzellik çıktı. Şu anda burada armut ve elma pekmezi yapımı için uğraş veren vatandaşlarımız var. Bir tarafta erkekler, diğer tarafta kadınlar ve şimdi erkeklere doğru gidelim. Bu işin püf noktalarını onlardan öğrenelim. Kolay gelsin. Sizi hemen tanımak isterim.
Ben Adil Bilgiç, Bulancak Burnucu köyündeyim.
Adil abi burada evet az önce söyledim, armut ve elma pekmezi yapılıyor. Bu işin incelikleri nelerdir?
İncelikleri şunu şeyde çekiyoruz makinede. Çıkartayım istersen.
Tabii ki, tabii ki. Siz tam anlamıyla bize gösterin. Sevgili izleyenlerimiz de görsünler. Şu anda diğer arkadaş da hemen geliyor, yardımcı olacak. Şimdi bir evet. Çalıştı ve şu anda elma ve armut geldi. Sizler de görüyorsunuz.
Şöyle çekiyorsun alttan.
Evet abi, şimdi anlatabilirsin.
Evet, şöyle çekiyorsun, makinede çekiyorsun. İnce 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 gene çekilmiş oluyor. Şu altından şu şeyleri böyle çekiyorsun şöyle.
Şöyle alttan alıyorsun. Böyle değil mi? Bu tarafa doğru çekeceksin.
Çuvalın içine koyuyorsun. Bak öyle, bak öyle gene çuvalın içine ince gene çekiliyor çuvalın içinde. Ondan sonra bastırarak aynen normal suyu çıkıyor. Suyunu da tavalara koyup pekmez olarak çıkıyor yani.
Şimdi evet, sıkma işlemine mi geçilecek? Çünkü tek tek işlemleri sevgili izleyenlerimize göstermek istiyoruz. İlk etap tamam galiba. Sevgili izleyenler, ikinci etaba doğru yol alıyoruz. Bakalım orada neler yapılacak. Oradan buraya mı geliyoruz?
Şimdi çuvalın içine konuyor. Artık tabii ki kış da kendini göstermeye başladı. Bu tür çalışmaları birçok yerde görüyoruz. Evet abiciğim.
Evet, şimdi böyle bastırıyor şeyine.
Ablacığım diyor ki ona da geleceğim ama gelmeden önce uzaktan şunu söyledi. Koronanın ilacı bizde. O da pekmez diyor. Şu anda su nasıl çıkıyor?
Aynen su gibi normal akan büyük zengin su gibi akıveriyor. Bak şöyle bakacaksın altına. Ha böyle sallıyorsun. Şimdi biraz daha değiştirelim şeyini.
Şimdi farklı bir sistem uygulanacak.
Biraz daha.
Bir takoz daha gelecek şimdi. Bu biraz daha kalın olanı. Suyun daha iyi çıkması için mi bu?
Evet, suyun daha iyi çıkması için daha da fazla gene akıveriyor bak, aynen devam ediyor akmaya. Aynen devam ediyor öyle. Böyle su halinde geliyor. Bunu da süzüp tavaya konuyor. Tavada bir zaman kaynadıktan sonra koyulaşıyor, oluyor pekmez. Pekmez şeklini almış oluyor yani.
Sevgili izleyenler, gördünüz birinci işlem, ikinci işlem. Az sonra da üçe doğru gideceğiz. Oradan evet aldınız, bu tarafa konuyor.
Süze ginerek diğer tarafa koyuyoruz. Bundan sonra tavaya konulacak Allah izin verirse.
Şu anda görüyorsunuz.
Pekmezin suyunu süze yine temizliği yine kazana konulacak.
Sadece doğal şu an doğal meyve suyu, doğal meyve suyu olmuş oluyor.
Tam onu soracaktım. Şu anda bu içilebilir mi?
İçilir, içilir, içebilirsin. Her an içebilirsin. Sağlıklıdır bu. Yani safidir bu, safi sudur bu. Getir bardağı ben içeyim.
Doğal su. Evet, abimiz de şöyle afiyetli bir şekilde içecek.
Getir şey getir oradan. Bardak getir. Bardak getir, şimdi içeceğim ben ondan.
Abimize döneceğiz. Şimdi ablamıza geldik. Sevgili abla, sen neler yapıyorsun?
Ben armudu yıkıyorum elmayı. Dün köye gittik, topladık. Bugün temizliyoruz, öğütüp pekmez yapıyoruz.
Bunu kaç yıldan bu yana yapıyorsunuz?
50 yaşındayım, 50 senedir yapılıyor yani bu.
Yani bu eskilerden gelen bir şey değil mi, atalarımızdan?
Büyük babaanneden, dededen gelme bir şey bu.
Ama şöyle yıllar geçtikçe de pek de bunları göremiyoruz. Siz yaşatıyorsunuz. Bu anlamda da size teşekkür etmek isterim.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Evet, diğer ablamız da şu anda, o da odun işinde galiba, değil mi? Ona da gitmek isterim. Bakalım o neler söyleyecek derken az önce işte koronanın ilacı pekmezde diyen ablamız bu. Bir kez daha alabilir miyiz abla?
Evet, koronanın ilacı bu. Biz korona olduk, üzüm suyunun, üzümü sıktık böyle hani betmez yaptık, içtik. Şimdi de elma betmezlerle çok kolay atlattık.
Tabii ki bunları da değerlendirelim, bunları da içelim doğal olarak ama aşılarımızı da vurduralım.
Aşıyı yaptırdık.
Aşılar da yapıldı.
Biz aşıdan önce hasta olduk ama hiç hastanelere düşmedik. Bol yine betmez suyuyla üzüm suyu içtik.
Siz de anlatabilir misiniz bu yapım işlemini?
Yapım işlemini gördüğünüz gibi orada suluyoruz, oradan süzüyoruz, getirip tavaya koyuyoruz. Onu tam betmez haline döndüğü gibi bakıyoruz, normal şekilde indiriyoruz yani.
Kolay bir işlem de değil gördüğümüz kadarıyla.
Tabii zor bir şey yani, kolay değil. Onu elmayı yıkıyorsun, topluyorsun, sıkıyorsun, suyunu süzüyorsun, sonra kaynatıyorsun, odun getiriyorsun. Kolay bir şey mi?
Şimdi şöyle bir şey ablamız, burada gençleri göremedim. Yani gençlerden hiç destek alamıyor musunuz?
Alıyoruz gelime, gelinim var, çocuklar okula gidiyor. Kızım var, onun da çocukları okula gidiyor. Bir kızım var, onun da iş yeri var. Öbür küçük kızım okuyor.
Yoğunlar yani.
Hepsi yoğun, iş bize kalıyor, büyüklere kalıyor.
Evet, siz hazırlayacaksınız. Hep beraber böyle yiyeceksiniz, içeceksiniz.
Şimdi ben kaynanamdan devir aldım. Gelin de benden devir alacak Allah'ın izniyle.
Gelin nasıl böyle istekli, arzulu bakıyor mu?
Yaparlar, yaparlar. Becerik.
Ne güzel, ne güzel.
Şimdi bize güveniyorlar ama az sonra aynı bizim gördüğümüz yoldan onlar da geçecekler.
Bu işi öğrendiler diyorsun.
Tabii tabii tabii, öğrenmez mi? Kızlarım da biliyor, gelinim de biliyor, oğlum da biliyor.
Öğrenmeleri iyidir. Tekrar abimize doğru gitmek istiyorum. Bardaklarımız geldi. Abimiz az önce şunu söylemişti. Doğal meyve suyu ve şimdi evet içeceğiz. Bakacağız bu doğal meyve suyuna. Puanımızı da vereceğiz hemen. Sevgili izleyenler, bir bardakta güzel kardeşim Hasan'ı alalım. Hasan yayında. Hasan yudumla bakalım.
Muhteşem. Tek kelimeyle sevgili izleyenler, tatmanızı o kadar çok isterdim ki laf olsun torba dolsun diye konuşmuyorum. Gerçekten de süper. Sevgili Hasan, sence nasıl?
Bence bakkala satılan meyve suyundan daha güzel abi. Katkı madde yok.
Hasan da şunu söyledi. Katkı maddesi yok. Doğal meyve suyu ve evet bir değil bundan 5 bardak da içilir vallahi.
Sunabilirim, her zaman sunabilirim, içerim de. İçiyorum da ben kendim evde kendim yapıp içiyorum gene.
Abla boşuna söylememiş yani. Gerçekten de şifa bunlarda.
Evet, şifa suyu bu artık. Meyve suyu değil yani, şifa suyu.
Buradan aynı zamanda meyve suyu da çıkıyor ve daha sonra da pekmez oluyor. Yani iki ürün bir arada.
Ürün bir arada devam etmiş oluyor yani.
Biz şimdi sevgili izleyenler birinci aşamayı gördük, ikinci aşamayı gördük ve üçüncü de şu anda sevgili arkadaşımız size gösteriyor. Geldik üçüncü aşamaya. Pekmez nasıl meydana geliyor, nasıl yapılıyor? İşte sizler de izliyorsunuz.
Evet, süzdük ve ateşin üstüne getirdik. Takviye ediyoruz. Ondan sonra kaynadıkça birbirine aktarılacak. En sonunda bir tavada birikip pekmez olacak. Ve herkese sağlıklı yemek tasfiye ediyoruz her zaman.
Tavsiyede bulunuyorsunuz. Bu kaç saat devam edecek böyle?
Bu en az akşam saat 10'a 11'e kadar devam edebilir. Evet.
Kaçta başlamıştınız?
Sabah saat 8'de başladık. Çekmesi, toplaması, öğütmesi, süzmesi. Bundan sonra kaynaması saat 10'u 11'i bulur gece.
Evet, uzun bir zaman dilimi. Şimdi bu ateşi yaktınız. Ateş yaktıktan sonra kaç saat kalıyor pekmez olması için?
Bir tava suyu 3 saatte iner. 3 saatte. Güzel yine altına ateş yaktın mı böyle üstünün köpüğünü de toplarsın, şey olmasın. İndirirken yine temiz bezlerimiz oluyor. Onlarla süzüyoruz. Çok güzel oluyor.
Ablacığım, herkese bunu tavsiye eder misin? Pekmezi ve suyunu.
Bizim, evet, tavsiye ederim. Biz korona geçirdik dedim ya, bizim üzüm sulardan kurtulduk. Hiç hastanelere düşmedik. O kurtardı bizi. Önce Allah, sonra o kurtardı.
Vatandaşlarımıza şunu söylüyorsun. Pekmezi yapsınlar ve afiyetle yesinler. Aynı zamanda pekmez suyunu da için diyoruz. Çünkü biz Hasan'la test ettik ve gerçekten de mükemmel olduğunu da gördük.
Bizim çocuklar öksürdüler mi bir kaşık inek yağı, bir kaşık bir betmez. Karıştırıyoruz, macun yapıyoruz. Çocukların ağzına veriyoruz. Hiç öksürmüyorlar da.
Doğal.
Doğal. Bak işte uzun suyumuz.
Evet, abimiz bu arada doğal üzüm suyunu da getirdi. Bunu da o zaman bir bardağımıza koyalım. Ona da bir bakalım. Onu da test edelim sevgili Hasan'ımla beraber.
Vallahi billahi yani pekmez suyu bir harika. Şimdi de üzüm suyuna bakacağız. Onun tadı nasıl? Sevgili izleyenler, gurme, gurme değilim ama yine de <laughs> ağzım tadı alır. Sevgili Hasan'da bir program var. Evet, Masterchef buralara kadar geldi diyor. Onlar gelseler zaten derler ki ya bir programa da pekmezi alalım ve şimdi ise üzüm suyu değil mi?
Doğal üzüm. Kokulu üzüm suyu, üzüm.
Mis gibi, mis gibi.
Doğal şifadır yani. Yani koronanın asıl şeyi bu yani. Bunu ısıtıp da
Sevgili abiciğim biraz da bundan söz edelim. Çok teşekkür ediyorum.
bunu ısıtıp da içerseniz yani korona olduğun zaman otomatikmen bütün bağırsakları temizliği veriyor bu. Aynı zamanda koronanın bir numaralı
Diğer hastalıklar için de geçerli mi bu?
öksürük için birebir şifadır yani.
Hem pekmezimizi hem üzüm suyumuzu tattık. Bizden geçer not aldınız. Siz son olarak vatandaşlarımıza neler diyeceksiniz?
Vatandaşlarıma bu üzüm suyunu tavsiye ederim, elma suyunu tavsiye ederim. Aynı zamanda da aşınızı da o aşılarında olsunlar. Çünkü aşı bir nevi
O da şifa.
kurtuluşumuzun şeyidir yani.
Reçetesi. Reçetesi, bunu da sakın unutmayalım. Sevgili izleyenlerimiz, evet, hem kadınlarımızdan hem erkeklerimizden öğreneceğimiz ne çok şeyler varmış. Bugün de sevgili Hasan'la pekmez suyunu tattık. Pekmezi de ilerleyen günlerde tadarız. Onun da tadı mükemmel olacağına inanıyorum ve üzüm suyuna da baktık. İkisi de bizden geçer not aldı. Eğer siz de üzüm suyunu ve pekmez suyunu burada gelip içerseniz evet, Fırat ve Hasan haklıymış diyeceksiniz.